Günaydın. Ben ormandaki kız. Bugün ormandaki onuncu günüm. Bugün hamur haşlaması yapacağım. Tabağıma biraz un ekliyorum. Biraz da su. Kıvam alana kadar yoğuracağım. Etraftan ateş yakmak için çalı çırpı topluyorum. Ateşi burada yakacağım. Haşlamak için tencereye su koyuyorum. Hamurları tencereye atabilirim. Tamamdır. Hamur pişerken etrafa bakınayım. Of, hiçbir şey bulamadım. Ne? Ne olmuş? Galiba yabani hayvanlar gelmiş. Of, aç kaldım. Sonraki videoda görüşmek üzere.